Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte bir dakikada en pahalı yemeği kim sipariş verecek onu göreceğiz ve ee, tam tamına yüz T L ödülü var.
Güzel.
E, bu arada yine en pahalı yemeği sipariş vereceğimiz için e, yüz lirayı aşan şeyler olabilir tabii ki. Ama bu formatta acımak yok. Yapacak bir şey yok. Daha sonra hepsini beraber, bütün ofiste beraber yiyoruz zaten.
Lap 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 yiyeceğiz.
Sadece biz değil, kamera arkasıyla da beraber yiyoruz.
Aynen.
O yüzden istersen bir şey söyleyeceğim size. Çalışıyor musunuz ara sıra buna?
Ya.
Ben bir şey diyeyim, ben çalıştım.
Abi, abi çalışıyor
Şimdi yemek sepetinde birazcık
Ben biraz çalıştım.
musun?
bakınıyor olabilir.
Ben şunu söyleyeceğim.
Ha.
Ee, önceki videoların yorumlarını okudum. Bir tane yorum çok hoşuma gitti. Onun dediğini yapacağım.
Hadi bakalım. İyi. O zaman
Ben de biraz
Yani çalıştım diyebiliriz.
abi bak tahmin ediyorum.
ben de biraz çalıştım diyebilirim.
İyi abi, bir dakikanı başlat
Sen?
Ben her zaman çalışıyorum.
istiyorsan. Hayır.
Vay.
Bir dakikanı başla abi istiyorsan.
Ve kesin kazanacağım.
Başlat abi sen bir dakikanı.
Ha.
Ben direkt başlayayım burada istiyorsan.
One, two, three, four.
Ben bugün arkadaşlar kendim yemek istediğim bir şey e, söylemek istiyorum.
Bak bak rahatlığa bak. Seçebilecek misin?
E, seçeceğim.
Vaktin gidiyor.
E, hem ben seveceğim hem siz seveceksiniz.
Keyif yapıyor. Hazır yani, anladın mı? Keyif yapıyor şu an.
O yüzden e, istiyorum ki her beraber aynen.
Bak ağzını soğudu.
Bak şu, bunu yapan yerler varmış. Şu an siz görüyorsunuz arkadaşlar.
Melihim, Melihim.
Bunu yapan yerler varmış. Ben ee, heyecanlıyım bu konuda. Gerçekten heyecanlıyım. Kaç dakika var? Yavaş yavaş vereceğiz. Şimdi bu, bu değil, bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil.
İstediği kadar heyecanlansın. Birinci belli.
Bunlar, abi burada yok mu o benim istediğim şey?
Bu hiç değil.
Bak işte otuz saniye.
Abi burada yok.
Yani
Ninam, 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 ninam.
neyse bir şeyle dedi
Aa buldum, buldum, buldum. Buldum. Ne, kaç saniye kalmıştı? Buldum.
on beş.
on beş.
Tamam bitti. Buldum. Yani
Ne çabuk.
Tamam ver.
Verdim sipariş.
verdim. Verdim. Aynen burada ödeme ekranı gelecek zaten. Ama korktum bir an.
Korktun, evet korktun, korktun.
Korktum. Çünkü aradığım şey e, yukarılarda olması gereken bir şey iken içeceklerini de altına koymuşlar. Her nedense. Onu ayarladım sepetimi. Şimdi sana silip sana vereceğim. Çünkü arkadaşlardan öyle yorumlar almıştım.
Tamam kardeşim, bekliyorum.
E,
Kopya çekmesin diye.
Şimdi benim yapacağım şey çok ilginç. Bak birazdan gör.
Senin mi?
Sen yap sonra ben yaparım.
Tamam kardeşim.
Böyle gitsin sırada.
Hadi.
evet.
Şaşırt bizi.
E, bu arada benim kredi kartım tanımlıymış. Onu bir değiştirirsiniz pahalı şeyler.
Tamam tamam hallederiz hallederiz.
Ya ben ben orada var ya sana götsün diye şey yapar.
Bizi...
Kaç para çıkacak acaba? Bak fiyatını tahmin edemiyorum.
Ay temizle.
Ciddi misin?
Evet abiciğim buyurun. Hazır mısın? Hazırsan başlıyorum abi. üç, iki, bir başladım o zaman. Madem ben görüyorum bu arada. Biz görüyoruz abi.
Ya bana yine e, araştırmalar sonucunda elime ulaşan e, bir yerimiz vardı.
Evet. Evet.
Ondan sonra evet, orayı da buldum.
Ne söyleyeceksin abi oradan?
Ha?
Kebap.
Ne söyleyeceksin? Kebap.
<laughs> Klasik Murat.
Fırat. Fırat.
Tamam.
Adana kebap.
Tamam.
Çok tatlı oluyorsun öyle yapınca suratını.
<laughs> Aynen.
Bak arkadaşlar da görsün. Çok tatlı oluyorsun.
Ha şimdi aldılar.
He?
Alamayan varsa dur biraz daha vereyim. Oo.
Hazır mısınız gençler?
yirmi üç saniye kaldı. Bu arada acımam, alırım telefonu elinden.
Geldi. Rahat ol.
Vallahi.
Rahat. Sepete ekledim bile kardeş.
Ya üf. Bitti mi?
Kaç
Bitti bitti.
Tamam bitti.
saniye var?
Tamam iyi. on üç saniyesi var.
Evet.
Sepeti onayla.
Dur, dur, durdurdum abi. Melih'in kredi kartı seç.
Melih'in kredi kartı.
Kredi kartı.
Aynen. Bu arada yüz T L ödül olduğunu söylemiş miydik? Söylemiştik değil mi? Ben emin olamadım da.
Söylemiştin tabii sen. Kaçar mı ya? Kaçar mı ya?
Ama çok üzerinde söyleyebiliriz.
Dur şimdi şur şurayı temizleyecekti.
Neyse, fiyat kopya vermeyeyim ben.
Temizle temizle. Temizle.
Heh.
Sen kendine çok güveniyorsun ama ya.
Ben çok
Ah
Abi
güveniyorum çünkü
ah.
oraya. Benden
Tamirim.
taktiğim...
geçti. Hazırsan başlıyorum abi.
Bir saniye.
Bir saniye yok.
Biz biz
üç, iki, bir başla. Bitti. Bitti. Ne yaptın? Düşünüyor mu?
kelimeyi hatırlayamıyorum ya.
Kelime.
Ulan bari ezberle. Bir kere bir tane bulmuşsun.
Evet ya. elli saniye kaldı.
Ama taktik taktik süper.
Ezberle.
Taktik. İyi bakalım.
Ya ben var ya orayı yeni duymuştum, böyle araştırırken buldum. Of, çok
Ne, nereyi?
Şimdi burada
iddialıyım.
Seninkini mi?
vardı.
Evet, çok iddialıyım.
Abi otuz sekiz saniye kaldı.
Rahat rahat. Aa bir dakika, rahat değil.
Kemal'e bakıyor mu? Kesiyor mu orayı sen?
Ben işte bakmamaya çalışıyorum. Kafamı eğiyorum.
Biraz geride yap abi.
Biraz geriye.
Ama Kemal'im ne yapsın? Dalyan gibi çocuk, biskolat erkeği gibi iki metre adam.
Doğru. Bugün siz mesela sarı sarı giyindiniz, sözleştiniz mi mesela?
Ben bunu... Şimdi bakın. Bak bunu ekledim. Ama şu anda ekranda görüyorsunuz ama yanılmayın.
Abi on dokuz saniye kaldı.
A- abartma.
on beş saniye kaldı abi.
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on.
Ne yapıyor bu arada? Oyun mu oynuyor? Aha. on kaldı. dokuz, sekiz, yedi.
Aa sakin. Ama bu do- telefon dondu ama.
Abi bizi ilgilendiren bir konu değil bu.
Abi.
Seçti ama seçti. Seçti,
Seçti mi diyorsun?
Seçtim seçtim.
seçti, seçti.
Neresi işte hala seçiyor.
Hayır, hayır, hayır.
Seçtim. Yok hangisinin olduğunu
Ne, ne alacak?
Bitti.
seçtim. Tamam bitti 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 sepete ekle.
Bitmedi mi?
Bitti.
Tamam hadi.
Ama yani telefonun yavaşladı biraz.
Kamera üç saniye var.
Dayanamadı telefon bile.
Ekran kayıtta değil mi hala?
Kayıtta.
Tamam kamera.
Telefon bile dayanamadı. Siparişi vereyim de senin kart. Oh.
<laughs>
Oh.
Benim kart. Öyleyse benim kartı abi. Abi dikkat et, gözünü sevdiğim.
Bir dakika dur. Dur çok dikkatliyim şu an çünkü çok ilginç bir yere gidiyor.
Çok dikkatli ol abi aynen.
Şirketin kartına oh. Valla benimki de biraz oh'tu sanki. Bilmiyorum da.
Vallahi mi diyorsun?
İddialıyım abi.
Öyle hızlı bastım ki telefon yavaşladı.
Bak.
Ben şu an korkuyorum ya.
Sen Kemal'im sen
Niye bu kadar iddialısınız?
Dur.
zaten kaybedeceksen çok zorlama Kemal'im.
Tamam.
Al.
Yok şaka yapıyorum canım.
Dur nasıl?
Sildin mi artık şeyi?
Aa, aramaya al, aramadan bul.
yüz lira var abi şimdi ucunda.
Fazla geldi.
Tamam sende.
Ee, başlatıyor musunuz?
Allah. <laughs>
Kayıttaysa başla. Ha, pardon.
Dur dur. Bekle bekle Kemal'im, bekle Kemal'im dur.
Kayıtta şu an, evet.
Hayatımda ilk defa böyle bir sipariş verdim ya.
Kemal'im.
Çok ilginçti.
Başla Kemal'im.
Başla. Çok mu şey oldu?
Ama çok ilginç oldu. Ben de şaşırdım.
Kanka benimki de iyiydi ha.
Neyse şimdi bakarız. Kemal sen ne yapıyorsun abi orada?
Ha Kemal'im.
elli saniye kaldı Kemal. Kemal'im.
Saçtaşım. Ha? Ne yapıyorsun?
Saçtaş mı? Pardon valla.
Aynı renk. Aynı.
Doğru evet.
Biraz daha uzun on iki. Uzatıyorum ben de. Bakalım Kemal gibi olacak.
Uzatıyor musun?
Ha, uzatıyorum.
<laughs> Fırat Tatlıtuğ.
Hadi bakalım.
<laughs>
Kemal otuz beş saniye kaldı abi.
İzmir. otuz beş.
Bir saniye, çok gerginim şu anda.
İzmirli. Çok mu gerginsin?
otuz saniyen geçti Kemal.
Sevimli şey seni. Ne söylüyorsun lan? Tırstım ha. Bu kadar çalıştın mı harbiden? Her zaman falan dedim bizi.
Şu an çok gerginim.
Kemal yirmi saniye kaldı. Kemal diskalifiye olsa ne komik olur.
Melih, kredi kartında limit vardı değil mi?
Yok abi limit sensin.
Ee, var tabii ki. Kemal'im on saniye kaldı abi.
Ben ben yetiştiremiyorum.
E abi alırız elinden.
Alırız yani bak.
Tamer gibi iki saniye daha veririz sonra alırız.
Aynen bir.
Ama benimki çok ilginç.
Hadi bak.
Ne yapalım oğlum?
Gelince hak vereceksin.
altı beş dört üç iki bir.
Nasıl ya? Bitti oğlum. Ay teşekkür ederiz Kemal. Bulamadın mı gerçekten?
Hayır.
E buradan bir şey söyleseydin Kemal, artık kırk, kırk liralık şey söyle bari. E, ne yapalım? O açıktı yani.
Kemal evet yani.
O, o açıktı. Onu, onu al bari.
Evet.
Ha, mua, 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 mua.
Niye böyle oldu?
Abi bir şey seç orada. Artık hayır, en pahalısına bakma artık. Neyse onu al oradan.
Tamam.
Hadi Kemal'im bir su söyle bari de şirketimize bir şey olmasın yani.
Abi ben bu yarışma bu kadar fail'ını görmedim. Kerem, Ke, Ke, Kerem diyordum ben de bu bak Kemal de diyemedim.
Ben de hafif baktım da.
Yakıştıramadım
Neyse.
Kemal'e.
Kemal'e.
Ağzım
Kemal ne yapıyorsun oğlum? Bitti süren.
Abi bulamadım.
Abi bulacak bir şey yok. kırk
Onu
Tamam
liralık şey
burada
söyledim söyledim.
seçeceksin işte.
söz.
Söyledim söyledim.
Bir dakika.
Söyledim bir de ekran kaydı kapanıyor. <laughs> Bu en
vazgeç. Kapanmaz o.
Abicim buradan sen en temeli...
çünkü neden biliyor musun?
Abi bil, bel bil.
Neden biliyor musun? Kolaların altına koymuşlar. O yüzden bulamadım.
E, bizde de öyleydi abi.
Bize de öyle de bu çocuk öyle
Ama işte ben
Bir şey söyleyeceğim.
buldu.
ama
Bak ben telefonu elimden aldığımda beş saniye geç, en üstte bu var, burası var.
beş saniye beş hayır
kırk liralık şey söylüyorum ben.
Aynen kırk lira.
beş
Abi bak.
Kanka dur şundan söyle.
beş saniye ver bana. Özür.
Yapacak bir şey yok.
Hayır hayır hayır.
Hayır değil mi hocam yani?
Tamam beş ama
Siz, sizce?
Ben, ben kazandım zaten, fark etmez.
yaşıma ver yaş, yaşım küçük ya.
Kemal ama diska,
Biz söyledik.
Abi söyledim ya.
Tamam.
hayır olmaz, diskalifiye abi.
Tamam. Hayır
Diskalifiye.
Basıyordum tam basarken
diskalifiye.
E, bitti baba,
aldın elimden ama.
Biz kend...
diskalifiye babam.
Ama video zaten bir dakika.
Diskalifiye.
Diskalifiye babam, diskalifiye.
Videonun ismine haksızlık.
Olay bu yani. yirmi iki saniye verdik.
Olay bu bir dakika yani.
Hızlı olmak önemli.
Neyse.
Sana ekstra dört koydum.
Ee,
Sen bir daha daha iyi çalış, daha iyi gel.
evet arkadaşlar bütün yemekleri söyledik.
Bak derslerine hiç çalışmıyor yoksa akıllı çocuk da.
Ye- yemekleri söyledik. Gelecek ve devam edeceğiz. Arkadaşlar telefon çaldı. Ee, Tamer, Tamer'in siparişi olduğu için Tamer'e verdik. Ee,
Ben az önce şok oldum ya, gördünüz. E, siparişi verdiğim yerde şok olmuş. Dediler sen imkansız yemek söylemişsin. <laughs> Böyle bir yemek yapamayız dediler.
Mümkün değil, yapamayız dediler.
gitti dışarıda konuştu bu arada.
Ee, konuştum ve bayağı uğraştım ikna etmeye. Adam yok diyor, yapamayız diyor. Diyorum parasını vereceğim. Yapamam diyor, nasıl vereceksin diyor.
Se
Adam iptal etmek zorunda kaldık ve çok uğraştım ya.
evet.
Diyorum üç beş tane bir şey koy, yok diyor.
Seçenek vardı ama yapabilirdin yani teknik olarak.
Yani koymuşlar, normalde yapması lazım ama bilmiyorum, yapmadı.
Yapmıyor. Neyse o zaman bir dakika, bir dakika tekrar başlayacak abi. Bir dakika.
Ha başlasın.
Ha.
Bir dakika dur.
Yine benzer söyleyeceğim. Bu sefer de olmazsa artık başka bir yerden söyleyeceğim ya.
Bu sefer olmazsa artık. Hazır mısın? üç, iki, bir başla.
Bir dakika, nereden söyleyeyim?
Acaba ben de tekrardan söylesem mi ya? <laughs>
Kemalciğim kardeşim benim. Sen.
Kemal sen disqualify oldun.
Ben ben yiyeceğim artık.
Yani
Disqualify.
Yani.
Kaç dakika abi?
burası beni geri çevirmez diye düşünüyorum.
Daha kırk beş saniyede.
kırk beş saniyesi kaldı. Tamer Yeşildağ. Ee, inşallah
Bir saniye.
İstediğine ulaşır.
iste ulaşır, diskalifiye patlamaz çocuk çünkü onun suçu değil.
Oraya evet abi.
Bir şans daha vermek zorunda kaldık çünkü vermek zorunda kaldığımız için bir şans daha vermek zorunda kaldık. Yoksa şans vermezdik zorunda kalmasak.
Şimdi.
Akü nerede?
Ha?
Ya.
Bana vermediğiniz gibi.
E gibi. Ama sen bir dakika geçirdin.
Sana beş saniye ekledik. Bunu iki sana beş saniye ekledim.
Abi yirmi iki saniye kaldı.
Şimdi.
Tamer.
Aldı. Şimdi ben bir de yani her şeyi ekleyeceğim. Şimdi bu da arayacak.
Belli olmaz abi.
Diyecek kardeşim.
Sen de ona göre ekle o zaman.
Son on saniye abi
Yani doğru.
Ne ekliyorsan.
bak. Başka şansın yok. Bir daha böyle olmadı, yapmadık, yapamıyoruz.
Tamam.
Öyle karışmam.
Olmaz.
Biz Melih'le yer gideriz.
Ya evet abi. beş saniye kaldı abi. üç, iki, bir.
İki, bir sepete ekledi
Tamam,
Olduğu kadar abi.
artık.
tamam olduğu kadar. Zaten yani yine yapmazsa artık yuh diyeceğim.
Evet arkadaşlar artık bir taktiğim var.
Artık. Bir taktiğim vardı ya. Gerçi şimdi bunda da kazanırım ben.
Taktiğini de neredeyse anladık gibi tam da anlamadık.
Aynen.
<laughs>
Tam, tam da anlamadık.
Bir şeyler döndü orada ama.
Evet o zaman arkadaşlar yemekleri söyledik. İnşallah yine aranmazsak bu sefer bekliyoruz.
Aynen.
Geleceğiz. Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Şöyle sıradan bir alalım efendim. Mua, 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 mua.
Taşıyabileceğimizi... Hayırdır oğlum, kız istemeye mi geldi? <laughs>
<laughs> Ben niye açıyorum ya? Bu arada başta, başta, başta söylemedik ama kazanmak isteyen kardeşlerimiz bir dilim en az yemek zorundaydı.
Lokum mu geldi?
Onu zaten sektör standardı olarak yapmıştık.
Evet. O sıkıntı yok ya, yeriz.
Kemal'in de vakti kalmadığı için artık bir şey seçmek zorundaydı.
Kemal fazla yeme, bize de bırak.
Kemal şöyle ağzına şöyle boşalt onları ya.
<laughs>
Kemal kaç liralık bir şey söyledin?
Ee, kırk liraymış.
kırk lira, kırk lira.
Oha!
Güzel.
Kazanacak galiba. <laughs>
Vay bayağı güçlü.
<laughs> Abi.
Abi a-
Ben bir tane çorba söyledim sekiz liraya.
Ha ben de lahmacun tek.
Yiyeyim en azından. En azından.
Abi kırk lira normalde az değil şimdi bu şey için
Değil de ama bizim
En azından.
ama tabii ki bu...
buralarda üç haneliler uçuştuğu için genellikle.
<laughs>
En azından.
Aynen. <laughs>
Sen de haklısın. Ama Kemal çıtır çıtır ya.
Bir dondurma da söyleyeydim bari yanına da.
Evet evet. Yani. Değil mi?
Evet ya bak.
Ne kadar?
Ne kadar aldın?
Yarım, yarım kilo mu söyledin?
kırk liralık söyledik işte, bilmiyorum ne kadar.
Çünkü
Bir kilo falan.
Çok güzel.
bir kilo değil bu ya.
Nasıl vallahi diyorsun?
Bir kilodan az bu.
Belki yüz lirayı kazanamadın ama fıstıklı baklava kazandın Kemal.
Evet.
O da kötü değil yani.
Yani
Ben durumumdan şu an memnunum.
Biz de memnun değiliz senin durumuna.
Ama fıstık burma olsa daha
Şu an ne yapacağız o işi?
ve bak baklavanın da
güzel olurdu.
Paşam.
pahalısını söylememiş. Yani seksen lira falan kilosu herhalde.
Evet evet en en ben e, şey çok fazla yüklenmeyelim
Sen ne düşündün o sırada? Ne yapmak istiyordun abi o sırada?
Zaten.
dedim.
Sen tepsi mi söylemek istiyorsun?
Hayır be, sen tepsi söylemeye çalıştın, vaktin
Evet.
Evet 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 evet.
yetmedi.
<laughs>
İşte.
Evet.
Bulamadı.
Evet o zaman e, Kemal diyecek başka bir şey yoksa geçelim ya.
Başka bir şey kalmadı.
Evet, tatlı.
Kemal denedin ya.
Aynen.
Denedim. En azından denedim.
Yarışmak güzeldi. <laughs>
Evet.
Evet bir sonraki devam edebiliriz efendim.
Heh, benimki geldi.
Bir şey diyeyim, bunun kralı altmış lira zaten ya.
Yani evet altmış, yetmiş, doksan olsun abi, ne olacak?
Ama işte ben dedim ya, yorumlarda okudum. Birisi çok güzel yazmış arkadaşlarımızdan biri. Abi işte pizza veya kumpir yazmıştı zannediyorum. Seç. Bütün malzemelerden ekstra ekle.
Mantıklı.
Hepsinden ekledim. İlk eklediğimde zaten güvendiğim.
Hmm.
Ee, sağ olsun öyle bir pizza, imkansız pizza <laughs> söyledim dedi. Öyle bir pizza olamaz dedi. Ben de farklı bir yerden söyledim. Ki yani söylediğim kadar yok ama yine yapmışlar.
Kaç para bu arada?
yüz elli üç lira.
Aslında güzel.
yüz elli üç.
Diğeri ne kadardı hatırlıyor musun fiyat?
Diğeri, ben zaten şok oldum. Çünkü toplayamadım doğal olarak. beş altı beş altı beş altı. iki yüz kırk dört liraydı.
İdi ama
Oo.
İdi.
gelmedi.
Gelmedi çünkü imkansız dedi. Öyle bir şey yok dedi.
Gelmedi. Biz gelene bakarız.
Gelmedi. Şimdi bir de yemek yemek ya
Bekledim geldi.
Ee, yeriz yeriz.
yemek zorunda bir de o o
Tabii.
Ve
Şimdi ne söyleyeyim? Karides var, tavuk var. Muhtemelen her şey var.
rastgele bastım. Bir de saniyem yetmediği için de.
şor mutfak gibi biraz ama
İyi, güzel. Tamer kendi kendini trolledi.
Ama o çok ağır bu. Bıraksan bak gidiyor. Görüyor musun?
e bırakmayacaksın, yiyeceksin işte.
Bak bak gitti.
Bırakma o zaman.
İştahlı iştahlı yer onu.
Hı.
<laughs>
Güzel güzel.
Biraz karışık gelmedi mi sana? Sence de?
Balık yok galiba, o yüzden güzel. Hep kırmızı et.
Ya bitirir misin onu yani mesela şu an?
Balık yok galiba.
Bitirin de zor bitirin.
Kalori challenge bu. Yani
Ya bu mesela bir tane dilim bile zor çünkü. Bir dilim bir, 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 bir pizza değil mi?
bir dilimi bir öğün. Bir öğün yani.
Bak.
sekiz değil mi?
sekiz yüz elli. Neredeyse yirmi lira tanesi. Oha.
Uy, iyiymiş.
Oo iş.
Bacağım kaşındı.
Oha. Evet, fark ettim.
İyiymiş, iyiymiş.
Evet. Bir dakika, evet ya abi.
Şu an altı liralık ısırdım.
Di- dilimi dilimi yirmi liralık pizza bayağı büyükmüş. Bayağı fazlaymış oğlum.
Pahalı, çok pahalı ama inşallah kazandırmaya yeter bakalım.
Çok pahalı.
Sizde ne var?
Şimdi kırk lira yüz elli üç lira.
Taktiğim güzeldi ama.
Devam edelim. Evet. Ee...
Biri lokantayı söylemiş. Aşçı da aşçı, aşçı başımız nerede?
Nereden her şeyden beşer tane mi söylediniz?
Ne yaptın ya?
Öyle bir şey yok yani, tek bir şey söyleyebiliyoruz.
Abi tek bir şey söyledim.
Aynısından beş tane söylemedin değil mi?
Restoranı söylemedin değil mi? Oğlum bu şey formatı değil.
Bir, bir tane.
Restoranda ne varsa yedik değildi bu.
Ya da şey, bir tane Adana gördü atıyorum, on porsiyon Adana.
Oo!
Bu yani.
Sen tek bir şey söyledin eminsin.
Bura zaten otuz lira oğlum.
Abi tek bir şey söyledim. Tek bir kilo döner söyledim abi. Bir kilo dö- bir kilo döner söyledim ama bunu peki niye yani daha büyük hapları yoktu herhalde bu
Bir kilo döner mi? Oo. Oğlum çok iyiymiş lan. Yoktur. Bu arada
Yani
dadı var. Ha.
Ha,
<laughs>
turşu yersin.
ikram. Haklı ama yani ikram etmekte bir şey.
Yok yok.
Ben yiyeceğim.
Ye ye.
Acıdan diye.
Aynen aynen.
Acıdan diye.
Bir tane yemek lazım.
Ha, ben yiyeceğim diye artistlik yaptın. Bir şey demedim. Acıdan diye onu yediysen acıdan diye.
Dö- Bence o da olmayabilir.
Olur artık.
Bence bunlar döner. Bak dedim.
Ye.
Ayı.
Döner koymamışlar galiba.
Her açtığında yiyeceksin ondan.
Hayır abi öyle bir şey yok.
Her açtığında aynen hepsinden azar azar.
<laughs>
Budur döner. Bak. Ha, patates.
Patates. Çatates yazıyor sanki ama.
Adamlar.
Çatate.
Yalnız kiloyla yanında böyle dön göndermeleri ilginç.
Of.
Yeme ya.
Ha?
Patates biraz şey olmuş ama.
Yeme yeme, o şuradan falan kabarcık çıkmış.
O, o.
Su toplamış bir yere.
<laughs> Patlatma ama. Suratına gidiyor.
Başka bir patatesi aç ben. Bunu ben eh, vicdanım rahat etmedi.
Abi yeni bir şey yok.
Yok, neden ya? Bir tane atsın ya.
Patates patatesdir ya.
Patatesten ne olur?
Ne olacak?
Sıcaktan sulanmış ondan.
Yok.
Püre gibi.
Ön tarafa koyayım mı?
Ama
Oba.
abi ben dönere ulaşmak istiyorum. Döner nerede?
Bunları yarım yarım yapmışlar muhtemelen.
Ulaşamıyorum abi dönere. Bir kilo döner var. Döner bulamıyoruz dönere.
O da döner değil. <laughs> Bence koymamışlar.
Abi.
Abi seni trollemişler.
S- sırtına bunların atlet koy, terlemiş hepsi.
Yazıyor yazıyor. Dur geldi bir tane döner.
Patates o.
Döner.
Döner döner.
Döner mi?
Oh be.
Yazmışlar kocaman.
Şükür.
Vay.
İşte bu çarpı bu kadar var arkadaşlar. Şimdi hepsini bilmiyorum açabilir miyiz ama.
Of. Kokusu çok güzel.
Şöyle.
Yemek zorundasın.
El ayağı titredi.
Tamam, hiç saklamayacağım.
Al al.
Lavaş vereyim mi?
Yok.
Yalnız.
Şu yenmiyor.
Hı.
Abo.
Güzel değil mi?
Güzeldir.
Yok, tadını alamadım, biraz daha iyi.
Oğlum çiğnemedin ki, yuttun. Vallahi çiğnemedi. Yemin ederim ağzında döndermedi bile bir kere yani.
Yalnız ben hiç keşke ben söyleseydim bunu.
Atsana. Şimdi ben fiyatı söyleyeyim.
Şu an
Evet. yüz kırk lira.
iki yüz kırk galiba.
Ne?
Galiba. iki yüz kırk.
Ben yüz ellinin altında kal diye düşündüm.
iki yüz kırk olması lazım ya. Ben bakayım da.
Benim de kırktı. <laughs> Benim de kırktı.
Benim iki yüz kırk arkadaşlar.
Ben sırf yüz elli üçün altında kalsın diye söyledim.
Hı.
Ama bir kilo döner doğrudur, pahalıdır. Bravo ya.
Açayım biraz daha hepsini bunları. Yok, gerek yok mu? Ne diyorsun?
gerek yok ya.
Gerek yok.
Hı?
Anladık tamam yani var.
Sabaha kadar yersin sen bunu.
Evet ama şunları bir kenara al. Şimdi şampiyon geliyor.
Aa.
Ben kazandım daha iyi. Kazanmışımdır ben yani.
Lezzet şampiyonunu bir gör desem.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bunu... <clears throat>
Ne o, şeker mi? Şampiyona şeker geliyor.
O patatesleri, iki patates bir köfte.
Üstüne çıktın diyorsun mu?
Olur olur, bir şey olmaz. Burada yer var. Değil mi hocam? Görüyor musunuz? Şunları da tamam. Ne söyledin?
Ne olabilir? Yoğurt söylemiş.
Abi dur. Oğlum.
Abi ne onlar?
Döksek mi?
Ha?
Yalnız çok asortik durmuyor mu ya?
Hepsi açılacak mı?
Kanka devirme ama. Bo- dökülebilecekler, bozulacaklar var.
Abi siz ne söylediniz ya? Nerenin mutfağı bu?
Yavaş dökülüyor.
Aman dökülmüş zaten o.
Allah.
Üstümüze dökülüyor.
Şunu
Abi sen ne söyledin? Gözünü sevdiğim ne söyledin ya?
Abi siz bira...
Ne söyledin abi? Oğlum bu ne?
kardeş, bu restoranın kendi karışık lezzetlerinden söyledim. Şöyle sizlere göstereyim. Davuk.
Ee,
Bir menü mü bu? Ne bu oğlum?
Evet abi.
adı ne?
Lezzet şöleni.
Lezzet şöleni.
Lezzet.
Ee, bu söylenin içinde neler var?
Oğlum üstüme geliyor.
Say istersen.
Kardeş, kebap.
Adam koy.
Yani karışık kebabı
Oo.
Aynen öyle.
böyle
Paket
Kebabımız.
porsiyon gibi yapmışlar.
Aynen.
Parça parça.
paket yapmış.
Normalde karışıkta tek tek olur ya bunlar.
Burada burada gavurdağımız var.
Ya burada var.
Oo.
Künefem var orada.
Oba.
Allah
Of bu ne?
Bu arada
Allah.
Kuşbaşı mı ne bu?
Kül bastı.
Kül bastı.
şunu da söyleyelim, benim kısıtlamamız yoktu.
Oo künefe. Oha.
Adam kazandı.
Künefe bence bir tane daha var hatta.
Oğlum bu kaç kişilik?
İşte anca bana yetiyor. Bir, bir oturduğum zaman bu kadar yiyorum zaten.
Bu ne acıla izle.
İkinci künefem.
Künefe değil o.
Üçüncü künefe, ikinci.
İkinci orada.
Abi bir, bir, hepsinden yemek zorundasın bu arada biliyorsun. Ya zorunda olma. Aa humus. Pastırmalı humus hem de.
Şöyle pastırmalı humusum var. Şu aşağıda da bir lezzet şölenim var. Bir saniye.
Açalım mı?
Hadi canım. Başka yerde oynarsan seviniriz.
İki tane mi tavuk var?
E ben de döner yiyeyim bari.
Burada da kanadımız var.
Kanat.
Bu döner değil ki.
Hepsi organik.
Ben döner bulamam şimdi.
Başa... Burada da bir şey var ama şunu çıkartamadım ben.
Çıkartamadım derken tanıyamadım mı yoksa çıkartamadım mı?
Yok abi çıkmıyor bak.
Ha.
Yapışmış oraya.
Ha, çıkartamadım deyince yemeği çıkartamadım sandım.
O da salata da et.
Salatamdır kankacım o da.
Abo. Arkadaşlar kaç
Ha, burada da var.
Aa, lahmacunum.
para deme. Fırat hepsinden yemem.
O da
Ay minik minik şeyler var, minik pideler var, bayılırım ya.
Oo. Fındık lahmacun.
nasıl ya?
Hı.
<laughs> Yalnız ben Allah.
Tamam ben de şu dönerimi alayım ya. Alayım şöyle. Evet.
Çatalım neredeydi?
Çatal gitti. Fırat sen hepsinden birer tane yesene şimdi.
Çatal gitti.
Şimdi.
Kaç para?
Ben de bir tane daha baklava yiyeyim.
Bir de onu da söyle.
Alayım alayım. Arkadaşlar hazır mısınız? Fiyata.
Ben değilim ben.
Hı?
Ben çok merak ediyorum.
Ne kadar?
Salatamdan alayım. Toplam iki yüz altmış lira.
Oğlum yirmi lirayla mı kaybettim ben ya? Sen zaten kaybettin. Sen zaten kaybettin. Ben yirmi lirayla kaybettim oğlum.
Aa, ben eski halimle de kaybediyordum. iki yüz kırk liraydı.
Humustan yedim. Humus yıkılıyor.
Tavuk yedin mi?
Ben zaten kaybettim.
Tavuk yedin mi abi?
Şimdi diyeceğim.
Tavuktan da ye biraz.
Ben de kaybettim.
Gavurdağı yedin mi?
Yedim.
Biraz şundan da ye.
Bir dur la.
Evet arkadaşlar, en pahalı yemek videomuzun sonuna gelirken e, masa o kadar doldu ki Fırat'a yüz lirayı veremeyeceğiz çünkü bulamıyoruz. Yemediğim bir şey varsa ya artık künefe yedin mi? Ama künefe de yemen lazım. Künefe de ya hızlıca video kapanmadan.
Aynen aynen.
Değil mi? Yemese yoksa veremeyiz yani.
Burada künefem.
Ye künefe. Yok olmaz.
Ben yalnız yiyorum ama.
Künefe kötüymüş ya. Değil mi? Nasıl?
Akar.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Fırat Bey'e yüz lirasını veriyoruz.
Yemediğim bir şey kalmadı evde.
Ve kendinize iyi bakın diyoruz. Biz bunları yiyeceğiz.
Bay bay. Gömeceğiz.
Evet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.